Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli bir video çekeceğim. Crafting and Building oynuyorum. Yani Minecraft'ta bir benzer oyun. Şehir yapıyorum. <clears throat> Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kabone kanalıma pardon arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Like atarsınız, beni çok mutlu edersiniz kanalıma abone olup. Bugün Krasman'da ev yapacağım düz dünyaya. Ev, bakkal, ee, polis karakolu falan yapacağım arkadaşlar. Ee, sizler de daha fazla böyle içerikler için kanalıma abone olmanızı, like atmanızı bekliyorum. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız da beni çok çok mutlu edersiniz. Neyse o zaman uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar yarın Kur'an kursuna gideceğim bilmiş olduğunuz gibi. Kuzenim Arda da kanalıma abone, anneannesinin telefonundan kanalına abone oldu. Ee, yani yorumlarıma like attı, teşekkürler dedi bana. Tebrikler dedi. Hayırlı olsun falan dedi arkadaşlar. Ee, yarın kurs başlıyor. Yani şaka videosu falan da çekeceğim arkadaşlar. Siz seversiniz. Sadece oyun videosu değil, kışkırtma ve şaka videosu da çekeceğim. Oyun videosundan Minecraft'a benzeyen bir oyun çekiyorum şu anda. Akşam olmuş, şöyle hava durumunu değiştirelim. Ha, telefon gitti arkadaşlar. Heh. Düzeldi. Şöyle yerleri yapıyordum arkadaşlar. Daha bu evi bitiremedim. Bitirmeye çalışıyorum yani arkadaşlar. Acilen emek vermeniz lazım arkadaşlar ya. Bu ev bitmiyor ki. Zaten oyuna daha yeni başladım ama bu kadar uzun yapmasaydım. Yukarı kata e, yukarı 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 evi de yapacağım. Pardon, konuşamadım arkadaşlar. Konuşmayı unuttum. Neyse. Yukarı katı da yapacağım. Yatak odası, banyo, alt kısım oturma odası, yani salon, ee, mutfak falan yapacağım arkadaşlar. Yani bu evi hemen bitiririm ben arkadaşlar. Arkadaşlar benim için böyle videolar istiyorsanız da yorum yapabilirsiniz. Yani kesinlikle böyle videoların devamını istiyorsanız beğenebilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar şaka videosu için takipte kalın. Yarın şaka videosu yapacağız. Ama kendi telefonumu götürmeyeceğim. Çünkü kendi telefonum kırılıyor. Bu yüzden Arda getirecek o videoyu da bana atacak. Konuşmuştum ben onunla. Yani şimdi telefonumu götüreceğim ama kırılabilir. O yüzden evde kalacak arkadaşlar. Kusura bakmayın, gerçekten özür dilerim. Yarın da video çekeceğim tabii ki de. Bunu sizler için yayınlayacağım.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Böyle iki dakika durdurdum yayını. Bakalım böyle yapabilecek miyim diye, olmadı. Arkadaşlar evi daha zaten yeni yapıyorum. Ev de yapacağım, bakkal da yapacağım, polis karakolu da. Yani şehir yapmayı düşünüyorum. Yani arkadaşlar siz seviyorsanız yaparım ben. Ne isterseniz yaparım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yani Minecraft'a benzeyen bir oyun bu arkadaşlar. Ben beğendim. on üzerinden on veriyorum tabii ki de. Bunu bütün arkadaşlar yapabilir. <clears throat> Üst kat var daha. Şu toprak kısımları da yapacağım arkadaşlar. Aman yerdeki toprakları da kıracağım. Yani arkadaşlar bayağı bir güzel video olacak. Arkadaşlar böyle bir ev yaptım. Gri beyaz karışımlı. Huyt. Arkadaşlar çok iyi ev olmuyor mu sizce ya? Yorumlarda yazar mısınız? Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar aşağıda hmm, uyuyorlardı. Anneannemgilin evindeyim. Yani dedemgilin. Dedem aşağıda uyuyordu. Bu yüzden ben de yukarıda çekiyorum videoyu. Yani arkadaşlar şimdi uyuyan birisini rahatsız etmek istemedim. Ee, ben de aşağıda çekmeye karar verdim. Şimdi merdivenleri nasıl yapacağız? Merdivenleri. Onu da düşüneceğiz. Bir kat daha yapsam mı yeter mi acaba? Hadi bir iki kat daha yapalım bari. Bir iki kat daha yapacağım arkadaşlar. İki yanlış oldu. Ha, arkadaşlar geri geldim. Bakın oluyor mu? Şimdi ev yapacağım, bir de bakkal yapacağım. Bunu öbür videolarda da çekeceğim mutlaka. Yani sizin sevdiğiniz bir video olabilir bu. Arkadaşlar ben kimseden kopya çekmiyorum. Kimsenin kanallarından da bir şey çalmıyorum. Gerçekten ben çok iyi insanım. Asla hırsızlık yapmam. Süper kahramanlık daha iyi bence. Yani iyilik daha iyi. İyilik varken kötülük kazanamaz diye bir laf vardır. Arkadaşlar neyse. Ay, betonu kırdım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Evimiz bitecek. Tabii ki de biterse. Az bir şey kaldı. Ondan sonra merdivenleri de yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla merdiven koydum şuraya. Yaptığım hataya bak. Şu kısma merdiven koymuşum yanlışlıkla. Hmm, neyse devam edelim biz. Arkadaşlar, yani siz benim videolarımı izliyorsunuz da kanalıma abone oluyor musunuz? Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar ya. Siz neden abone olmuyorsunuz? Ne tür video çekmemi istiyorsunuz? Şaka videosu istiyorsanız çekerim. Yani çekeceğim isterseniz. Çekeceğim yani, söz veriyorum. Yarın çekeceğim o videoyu da. Bugün oyun videosu çekiyorum. Dışarıdan bir ses geldi ama korna sesiymiş. Arkadaşlar ikide bir ee, yayını kesip durmayacağım. Ee, yanlışlıkla kesiyorum arkadaşlar, özür dilerim. Bakalım böyle hızlı olabilir mi olamaz mı diye test ettim. Birkaç oldu arkadaşlar. Şimdi geriye yerler, camlar, ışıklar kaldı. Bir de üst kat, oda, tuvalet, mutfak, salon falan kaldı arkadaşlar. Burayı da halledeceğiz söz verdiğim gibi. Arka tarafa bir bahçe de yapabilirim. Havuzlu mavuzlu bir bahçe yapacağım. Mis gibi. Şimdi şöyle merdivenleri <laughs> yapalım. Pardon arkadaşlar, bir anda gülme tuttum. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar şurada yayını durdurmayacağım. Şimdi düzeltirim ben bunu birazdan. Oluyor arkadaşlar, yavaş yavaş oluyor.
Bu videolarda sizin için uğraşıyorum. Abi gece olup olup duruyor ya ikide bir. Sinir oldum. Gündüz yapalım şöyle. Tamam, şimdi merdiven kısımları bitti. Bu arada ben beyaz merdiven yaptım çünkü çok seviyorum. Ee, neyse arkadaşlar devam edelim. Neyse arkadaşlar. Ev bayağı güzel oluyor ya. İnanabilir misiniz arkadaşlar? Ev muazzam oluyor, muazzam. Çok güzel oldu. Şimdi buraya bahçe yapacağım. Sandık da koyarım şunun altına arkadaşlar. Sandık koyunca muazzam oluyor. Sandığı koy. Halıları hangi renk yapsam? Dışarıdakiler sarı lacivert yaptım. Ee, burayı ne yapsam? Burayı kırmızı beyaz mı yapsam? Evet, kırmızı beyaz yapalım. Ee, kırmızı beyaz kırmızı halı. Şöyle şöyle. Bakın böyle oldu. Yani muazzam oluyor evimiz. Çam kapı koyacağım arkadaşlar. Bakalım. Şimdi nasıl oldu? Mis mis. Müthiş oldu arkadaşlar. Yani ben bayağı bir beğendim bu oyunu. Çok sevdim. Bu bölümün part ikisini de çekeceğim. Şu an part birdeyim. Part birinci bölüm arkadaşlar. Part ikisi de gelecek. Bir sonraki videolarda da bakkal falan yapmayı düşünüyorum. Şimdi evimi tamamlamaya çalışıyorum. Eğer tamamlayamazsam da ikinci bölüm tamamlarım. Ama az kaldı gibi bir şey.
Müthiş oldu arkadaşlar. Şimdi bu blokları kırmanın zamanı geldi. Çimleri. Yani yeşil blokları. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Güzel oldu yani ya şimdi. Ee, ya güzel oldu işte arkadaşlar, şimdi bir şey demeyelim. Blokları tamamlıyoruz. Şimdi mutfağa da geçeceğiz ayrıca. Daha mutfak bile var arkadaşlar. Mutfağın kapısını şöyle mi yapsam, şöyle mi? <clears throat> Şimdi mutfağımızı da yapalım. Buraya buzdolabı falan yapmayı düşünüyorum. Ocak, el yıkama yeri falan. Yani bayağı bir güzel oldu. Şu sandığa kılıç, buzdolabı buraya sığmazsa şuraya yaparım hemen. Ee, neyse arkadaşlar devam edelim biz. Şu alt kısımları tamamlamayı unutmuşum. Yerin altına girdim arkadaşlar. Çıkalım şöyle, aydınlatalım burayı. Tamamdır. Ee, şöyle bir e, el yıkama yeri şöyle olsun. Ee, ocağı nereye koyacaktım? Ocak şurada olsa nasıl olur? Ama sandığı nereye koyacağız? Sandık. Sandık şöyle dursa. Yok abi böyle de olmadı ki. O zaman sandığı şöyle yapalım. Yani oldu galiba. Ee, ocağa bir şeyler de ekleyeceğim böyle süs müs. Ama şimdi arada sandık kaldı. O zaman sandığı da şöyle alalım. Bence oldu. Müthiş. Tost makinesi falan da yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bence oldu. Müthiş. Sonuç on üzerinden on. Mutfak birazcık küçük oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Yani oyunun amacı böyle diyebiliriz. Bu el yıkama yeri de güzel oldu. Bulaşıkları yıkarsın en azından. O yerde buzdolabı falan arkadaşlar. Ee, neredeydi bu şey ya? Heh, burada. Musluk şeyi. <clears throat> Çok iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi televizyon yeri de yapacağım. Üst katta yapacağım. Müthiş olacak arkadaşlar bence. Bu takar Crafting Building oyununu ben ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Küçükken bir kere oynamıştım. Bir daha oynayamamıştım. Şimdi tekrar başladım oyuna. Ben oyuna en son altı ila yedi yıl önce başlamıştım. iki bin on sekiz yılında. Arkadaşlar evde bir tane sinek var. Vız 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 yapıyor. Sinek çok vızırdıyor arkadaşlar. Başımın etini yedi sabahtan beri. Neyse arkadaşlar yerler bitiyor neredeyse arkadaşlar ya, bu ne? Çok hızlı oldu resmen. Müthiş oldu arkadaşlar, müthiş. Bence siz bu oyunu beğeneceksiniz. Arkadaşlar neredeyse mutfak tamamlandı. Şimdi buzdolabı kaldı geriye. Televizyon üst kat falan kaldı. He. Buzdolabını ise şöyle yapabilirim. Demir kapıdan mı yapsam? Büyük orman kapısı. Abi demir kapı. Demir blok neredeydi?
Demir blok. Arkadaşlar ben başka bir yere geçeyim. Sinek sabahtan beri vız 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 yapıyor. Şalter arıyorum bir saattir. Şal. Şalteri bulduk. Fırlatıcı. Fır. Dağıtıcıydı, dağıtıcıydı alalım. Abi ne zaman bir şey yapsam yağmur yağıyor. Açık yapalım şöyle havayı. Şimdi şalteri nereye koyacağız abi? Şöyle yapsak kimse göremez ki. Şöyle mi yapsam acaba? Yok böyle de olmuyor ki. Ha, şöyle oldu arkadaşlar. Böyle müthiş. Şimdi ee, televizyon yerini de yapalım. Şöyle yemek yeme yerine de yapacağım arkadaşlar. Ee, tablo neredeydi ya? Şimdi televizyon yerine yapacaktım. Tuval. Ee, eşya çerçevesi, saat falan da yapacağım. Kitaplık. Kitaplık da buradaydı arkadaşlar. Ee, şöyle. Çok şık bir televizyon yapacağım arkadaşlar. Bu olmaz. Abi bu hiç olmaz. Abi sinek gitmemiş ki sabahtan beri vız vız yapıyor. Şöyle yapsam.
Bakalım televizyonluğumuz nasıl olmuş, nasıl olmuş. E, güzel olmuş arkadaşlar, fena değil. Şöyle yapsak. Şöyle aydınlatmalar falan. Müthiş müthiş. Şimdi oturduğumuz yere tuttuğumuz takımın halısını yapalım. Halıları bulamadım ya. Halı yazayım şöyle direkt. Mavi, sarı. Ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçeli yapacağım. Siz dilerseniz Galatasaraylı veya Beşiktaşlı yapabilirsiniz. Fenerbahçe değilseniz falan. Ee, bu arada hangi yorum, hangi takım tutuyorsunuz? Ee, ona göre yorumlar kısmına yazınız. Arkadaşlar müthiş oldu. Müthiş, gerçekten efsane oldu. Neyse arkadaşlar. Güzel olmadı mı sizde arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, mis gibi oldu evimiz. Şimdi şöyle meşe kalasları ekleyeceğim. Direkt ben aydınlatacağım buraları. Abi sinek bir gitmiyor ki sabahtan beri. Başımın etini yedi bu sinek sabahtan beri. Vız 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 vız. Geziyor. Sinekleri sevmiyorum ki arkadaşlar. Nefret ederim. Arkadaşlar güzel oldu. Üst kata bakın bir de ya. Üst katı da yapacağım yatak odasıyla falan. Aydınlatacağım buraları daha sonra. Işıkla falan. <clears throat> Arkadaşlar üst kat sonunda bitti. Şimdi ise aydınlatmaya geçeceğiz. Buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Işıkları ekleyelim biraz arkadaşlar. Ev çok karanlık oldu.
Şimdi cam da ekleyelim. Tost makinesini en son yaparım arkadaşlar. Şimdi daha vaktim var. Arkadaşlar güzel olmadı mı ya sizce? Şimdi evimi tamamlıyorum. Ayağım, ayağım çıtladı arkadaşlar, gördünüz mü? Nasıl çıtladı ama? Ee, arkadaşlar güzel olmadı mı sizce? Acaba bu kadar cam yeterli mi? Biraz daha mı yapsam? Son birkaç kez daha, bir tane daha yapalım. Birkaç, bir, birkaç kere daha yapalım bitsin. Şuraya da eklersem tamam. Şimdi sırada yemek yeme alanı var. Orayı da yapalım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle bir tane çit alalım. Bambu çitten yapalım arkadaşlar. Oyuna yeni eklenmiş. Bambu merdivenler de alalım. Basınç plakasını mı yapsam yemek şeyini? Basınç plakasını yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizce güzel olmadı mı ya? Bence mükemmel oluyor arkadaşlar. Siz benim videolarımı çok seviyorsunuz galiba. Sizin için her türlü videolar çekeceğim arkadaşlar. Şimdi şu yemek masasını da yapalım. Videoyu bitirelim. Part ikinci üst katı da öbür videoda yaparım arkadaşlar. Şöyle son dokunuşları da yapalım şöyle.
Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Üst kata yapma biraz vaktim olmadı ama olsun. Üst katı ise part ikide yapacağım. Görüşmek üzere. Sizler de kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın daha fazlası için. Sağda ve solda iki tane video çıktı. Tıkla tıkla. Sen de o videoları izlemek tıkla. Görüşmek üzere ve bay bay. Bir sonraki videoda üst katı yapacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.